Anlatacak o kadar çok şey var ki bilmiyorum hangi birini nasıl anlatacağız, nasıl düzelteceğiz, nasıl güzelleştireceğiz beyninizde. Taha suresi 103. ayet. 102. ayetten başlayalım. O süreçte sura nef olunur. O gün suçluları gözleri dönmüş bir halde haşrederiz. Kendi aralarında şöyle fısıldaşırlar. Sadece 10 kaldınız dünyada. Onların ne dediklerini biz onların hakikatleri olarak daha iyi biliriz. En çok bileni de sadece bir gün kaldınız dünyada dediğinde. Sana dağları sorarlar. De ki Rabbim onları ufalayıp savuracak. 105. ayet. Ve ki anil cibali. Şimdi bakın buradaki cibal kelimesi dağ manasına geliyor. Sana dağlardan sorarlar diyor. Aslında lev enzelne hazel Kur'an'ı ala cebelin. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik o dağın paramparça olduğunu görürdünüz. De ki cibal ile buradaki cibal aynı. Aynı kökten gelen, Biri tekil biri çoğul benliklerin yok olduğu ortadan kalktığı hakikatin herkes tarafından fark edildiği anlamına gelen bir olay bu. Ve de ki Rabbim onları ufalayıp savuracak, ortalıkta benlik kalmayacak. Onların yerlerini bomboş dümdüz halde bırakır, orada ne çukur ne tümsek göremezsin. 107. ayetti bu. Şimdi kıyamette Mahşer diye anlatılan ortam dümdüz bir ortamdır. Çünkü dünya daha evvel yok oldu. Güneş büyüdü, dünyayı eritti, yok oldu. İnsan beyinleri yani sizin ruh diye bildiğiniz gerçek hakiki beyin mevcut ve orada bütün yaşam bilgisi mevcut. Şimdi hadiste bu olayı bu boyutlarıyla anlatılamadığı için o devirde insanın kuyruk kemiğinden diye bahsediyor Resulullah. Yeni bağıs meydana gelir diyor. Şimdi bu kuyruk kemiği esasında kök hücrelerin olduğu bir yapı. Kök hücre orijinal bilgi demektir. Varlığın orijinal bilgisi demektir. Varlığın orijinal bilgisi Bey hakiki beyinde sizin ruh diye bildiğiniz hakiki beyinde mevcuttur. Şimdi mahşerde beyindeki bu orijin hakiki bilgi üzerine bas meydana gelir ve insanlar o bilgi üzere orada var olur demektir. Çünkü güneş zaten dünyayı yok etti, dünya kalmadığı gibi dünya üstünde kemik memik de kalmadı. Şimdi kıyamette eller konuşur, ayaklar konuşur diyor ayet. Eller ayakların konuşması sizin yaptığınız fiilleri el ayak kendi başına mı yapıyor? Hayır. Nereden çıkıyor? Beyindeki bilgiden çıkıyor. Kıyamet mahşer yeri dümdüzdür diyor. E, gözün alabildiğine dümdüz. Orada hiçbir yükseklik, alçaklık yoktur diyor ve kıyamette insanlar her biri farklı boğazlarına kadar tere batar, beline kadar tere batar diyor. Yani bu anlatım da gene bir metaforik bir anlatımdır. Dışarıdan gelen bir su onu gemlemiyor. Kendi yaşadığı sıkıntı ve kendi yaşadığı yanlışlar, kendi içindeki bilgiler yüzünden böyle bir sıkıntı çeker demektir. Yani kıyametle ilgili anlatılan olayların çoğu metaforlardır. Misali anlatımlardır ve hepimiz bu yaşamı yaşayacağız ve bu gerçekleri göreceğiz. Dolayısıyla Kur'an'ı siz birebir kelime çevirisiyle anlarsanız maalesef konudan bir hayli uzak düşecek ve inkar etmek noktasına gideceksiniz. Halbuki Kur'an'daki bilgilerin tamamı gerçektir, doğrudur.